Sergen'in motovlogundan herkese merhabalar. Arkadaşlar nasılsınız? Şöyle bir telefonumuzu sıkalım. Sağ olun. Ben de fena değilim. Hemen şuradan bir sağdan kaçalım. Arkadaşlar sabah saat yedi buçukta başladım. Akşam yedi buçukta bitiyor. <coughs> on iki saat slot var. Bugün biraz sohbet, işte biraz bu uzak atma, mesafeli atma durumundan sizlere bahsedeceğim. Yemeksepeti son zamanlarda biliyorsunuz bir önceki videoda bahsetmiştim. Alanları genişletti. Genişletti de kaç kilometre yol gidiyoruz bir paket için? Bunları anlatacağım işte arkadaşlar. Yani bir paket için geçen sabah inanın on altı kilometre yol gittik. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir paket. Hani desem ki yolda iki tane üç tane daha bıraktık gittik falan filan, yok öyle bir şey. Sabahın köründe yedi buçukta açıyorsun. Bir tane paketi Karşıyaka yedi bin dört yüz altmış beş Taşkent'ten alıyorsun. otuz Ağustos Menemen'e götürüyorsun. Oradan da bomboş geliyorsun. Ben aldığım parayı benzine verdim. Kilometre bakımı bana kaçtı. Öyle düşün. Yani bu durum sıkıntı. Ama şöyle bir şey var. Son üç günde her gün programa bir güncelleme geliyor. Bir şeyler deniyorlar. Yani programda bir fotoğraf değişme yok. Ne bileyim ee, bir görsel değişimi yok. Hiçbir şey yok. Veya bir buton eklendi mi desek yok. Eve dönüş butonu gerekiyor bu iş için. Trendyol'da var. Son yarım saat mesela seni bölgende tutması lazım. Ayı gördüğünüz gibi hiç sağına soluna bakma yok. Paldır küldür geçiyor, gidiyor, devam ediyor. Neyse, yani demek istediğim o ki arkadaşlar, Yemeksepeti son bir hafta on gündür alan genişletildikten sonra nasıl paket attığını inan onlar da bilmiyor, sistem de bilmiyor. Şu anda bunu çözmeye çalışıyoruz. Trendyol'da da böyle bir durum var. Alan geniş onlarda da. Ama adam alıp da bir kere de on beş on altı kilometre yol gitmiyor. Gitse de zaten bu adam en az dört tane paket atar yolda giderken. Sende öyle bir şey yok. Bunu geliştirmen lazım. En basit, en basitinden yemeksepeti. Buna bir çözüm bulman lazım. Yani ben bir paket için oraya gitmem çok sağlıklı bir durum değil. Daha sonrasında arkadaşlar paketimizi alalım. Sohbetimize devam edelim.
Hemen hızlıdan. Arkadaşlar ürün hazıra basılmış ve gittiğimizde hazır görünen ürünü üç dört dakika bekledik. Yemek sepetinde böyle bir durum da var arkadaşlar. Restoran ürünü hazıra basıyor ama ürün hazır değil. Destek hattına bağlanıyoruz. Diyoruz ki işte A firması, B firması fark etmiyor. Ürün hazır olmadan hazıra basılmış. Eğer diyor beklemek istemiyorsunuz diyor, işte bekleme süresi dolduktan sonra diyor ürünü üstünden üstünüzden atabilirsiniz diyor. Ben bu ürünü üstümden attığımda benim puanım gidiyor. Performansım düşüyor. Yani arkadaşlar Yemek Sepeti'nin destek hattı konusunda, kurye destek hattı konusunda sıkıntıları var. Buna bir çözüm üretmesi gerekiyor artık. Bir çözüm lazım. Ya restorana gidiyorum. Örnek veriyorum. Restoran. Restoranı sorduğum şey şu. Ustam hayırlı işler, kolay gelsin. Ürünüm ne zaman çıkar? Ve ürün yaklaşık on iki dakika gecikmede atmış sistem bana. <clears throat> Gecikmeye düşmüş. Yani ben gittiğimde ürünü üstümden atabilecek durumdayım. Sürem dolmuş falan. Diyor ki bugün canım sıkkın, paket falan vermiyorum. Bakın. Restoranda bunda karşılaştığım oldu. Bugün canım sıkkın, paket falan vermiyorum ben diyor. Destek hattına bağlanıyorum. Destek hattına diyorum ki merhabalar, iyi günler. Bu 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 işletme. Bu sipariş kodu. Bugün canım sıkkın, ürünü vermiyorum diyor. İşte e, destek hattı bana diyor ki eğer diyor paketi teslim alamıyorsanız diyor üstünüzden atabilirsiniz. Trendyol'da olsa bu bir kere böyle bir söylemde bulunamaz. Tekrar söylüyorum, böyle bir söylemde bulunamaz işletme. İkincisi, Trendyol destek hattı işletmeyi arar, siparişi iptal eder. Siz bu siparişi kuryeye vermiyorsanız ben de siparişi iptal ediyorum der, iptale basar geçer. Ürün hazır olsa da olmasa da bu işletmeye eksi puan yazar.
Böyle bir problemler var arkadaşlar. Bunlara bir çözüm bulunması gerekiyor öncelikle. Dediğim gibi kuryelerin ee, hani işletmelerle arasındaki bekleme sürelerini kısaltması gerekiyor. Yeri geldiğinde hazır olan siparişi atmasını biliyor. Trendyol sistemi nasıl? Sistemde dükkan hazıra bastığı dakikada kurye sipariş düşüyor ve ardından kurye bu siparişleri almaya gidiyor. Yemeksepeti buna bir çözüm bulması gerekiyor. Yani işletmeler de artık takmama durumunda bu durumda. Örnek veriyorum, demin aldığım işletme Trendyolcunun siparişine öncelik veriyor. Niye? Arandığını biliyor. Aranıyor da. E bizde arayan yok, eden yok. Kurye bekliyor zaten. Yani o yüzden geliştir, hani geliştirilmesi gereken konulardan birkaç tanesi bunlar arkadaşlar. Bir önceki videolarımda da bahsettim. Çok fazla dükkanlarda bekliyoruz diye. Bu süreç hala aynı şekilde devam ediyor. Hatta ve hatta bazı işletmelerde artmış durumda. Yani ismini vermeyeceğim. Mavişehir bölgesinde, Mavi Bahçe'de, e, Mavişehir bölgesinde bir A V M'nin işletmesi, A V M'nin içine giremediğimiz için sallıyor da sallıyor. İnanır mısınız? kırk beş dakikada paket hazırlayıp getirdiler. kırk beş dakika. kırk beş dakika. Ha sen bunu üstünden atsan zaten yirmi yirmi beş dakikan gitmiş oluyor. E puanın düşüyor. İşletmenin hatasını sen niye çekesin? Yani kimse işletmenin hatasını çekmek istemez. Her neyse arkadaşlar, canınızı bunlarla sıkmak istemiyorum artık ya. Biraz da yola bakalım, biraz sohbetimize bakalım. Keyif almaya çalışıyoruz biz de. Moralimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz ama işler gerçekten çok fazla düşmüş durumda. Çiğli bölgesiyle Karşıyaka bölgesi birleştirildi. Çiğli'de çalışan adam artık bundan sonra geliyor, Karşıyaka'da slotunu açıyor. Çiğli vardı, Çiğli'ye paket geldi mi adam redde basıyor geçiyor. Red diyor geçiyor yani. Gitmiyorum diyor. Sen de gitme. Ben de gitme, o da gitme. Kim gidecek? Anlatabildim mi? Kimse bunların git, kimse bunlara gitmiyor yani. Dur bakayım şurada bir kalalım. Çok değişik bir konumda kaldık. Neresi az gösteriyor? Burası da beş iki. Burası da beş iki. Hadi buradan gidelim.
Red diye geçiyor. Bir arkadaşım var. Yani bayılıyor. İsmini vermeyeceğim. Red ulan diyor, gönderiyor. Performansı seviyesi şu anda üç ama yani bu kadar uzak pakete gidilmez diyor. Ben bir saatte niye bir paket atıyorum diyor. Haklı mı? Haklı. Sen de haklısın, o da haklı, bu da haklı. O yüzden bunun geliştirilmesi lazım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bakın yine uzak bölge. yedi buçuk sekiz kilometre yol gidiyorum. Karşıyaka çarşıdan aldık. Şu anda Mustafa Kemal'e çıkıyoruz. Mesafemiz uzun. Cumartesi bugün. Paket yok. Attığımız paketin mesafesine bakın. Yani hem paket sayısı düştü, hem de Yemeksepeti bir bonus sistemi yaptı. Cumartesi pazara özel. Örnek veriyorum, seks, e, altmış paket atarsan diyor dört yüz lira diyor, K D V dahil bonus vereceğim ben sana diyor. Ben otuz paketi zor atıyorum on saatte ya. otuz paketi zor atıyorum on saatte. altmış paketi nasıl atacağım ben? Uyumayacağım falan herhalde. Zaten on dört saat fazlası slot çalıştırtmıyorsun. Yani <clears throat> on dört saat çalışsan maksimum atacağım paket, ben size söyleyeyim. Bu kadar alınan kuryelerden sonra, bu kadar işin düşmesinden sonra ben bu elli altmış paketi nasıl atacağım? on dört saatte atacağım paket belli benim. Saat bir elli sekiz. Seviyemiz üçe düştüğü için saat ikide vardiya seçeceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta çalışma saatimi de bu arada bu videoda size göstermiş olalım. Vardiya nasıl seçiyorum. Saat elli dokuz geçe bir alarm daha çalacak. Daha sonrasında müsait bir yerde vardiyalarımızı seçeceğiz inşallah. <clears throat> Evet, saat elli dokuz geçiyor. Şurada ileride bir gölge gördüm. Şu gölgeye geçelim.
Hemen size göstereyim arkadaşlar. Biraz kenarda duralım şöyle. Bakın saat elli dokuz geçiyor. Hemen müsait slotlar diyoruz. Şuradan filtrele diyorum. Karşıyaka'yı seçiyorum. Uygula diyorum. Önümüzdeki haftaya geçiyorum. Saat iki olduğu vakitte pazartesiden başlayıp pazara kadar slotlarımı seçeceğim. Yaklaşık bir iki üç dakika tutuyor. Saat iki oldu. üç vardiya çalışıyorum arkadaşlar. Sabah sekizden on bir otuz, on ikiden on beş otuz, on altıdan on yedi otuz. Salı günü sabah işim var. O yüzden öğlen on iki, on beş otuz, on beş otuzdan sonra da on altı, on sekiz otuz. Çarşambaya geçiyoruz. Çarşamba sabah saat dokuz on beşten on iki kırk beş, on altı on beş. Perşembeye geçelim hemen. on iki kırk beş, on altı otuz, sekiz. Akşam yoğun saatte çalışmıyorum artık. Yani sekize kadar falan çalışıyorum. Yine aynı şekilde dokuz on beşte başlatalım. on iki on beş, on iki kırk beşten devam edelim. on altı on beş, on altı otuz sekiz yapalım. Cumartesi yedi kırk beş on bir. Pazarı da dolduralım. on bir on beş. Bunları ekstra alıyorum duruma göre paket atamazsam diye. Şöyle kapatalım. Uygulamayı tekrar açalım. No on yedi yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç dakikada slotlarımı seçmiş bulunmaktayım. Eskiden kasıyordu, buna da bir işte önlem getirdiler. Birinci, ikinci seviye cumartesi sabah saat on birde seçsin dediler. Üçüncü seviye saat ikide seçsin dediler cumartesi günü. Dördüncü seviye ve beşinci seviye pazar günleri sabah on birde seçsin dediler. Altıncı seviyede pazar günleri ikide seçsin dediler arkadaşlar. Böyle bir önlem geldi. Hemen kaybettiğimiz vakitte orada dikkatli bir şekilde hızlanarak önlemiş olalım. Üzerimize paket vardı. Hemen gölgeye geçtik. üç dakikada işimizi hallettik. Yola devam ediyoruz. Yani benim motorum arıza vermediği takdirde ben yolda zaten niye zaman kaybediyorum? Bazı müşteriler yazmış nota, acele gelirse sevinirim. Kardeşim bu adam ne yapıyor? Çifte telli oynamıyor karşılıklı. Yani gerek yok. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Böyle geri kaçalım.